Demokrasi ve Atılım Partisi Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Başkanı Yasemin Bilgel partisinden istifa etti. Yasemin Bilgel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunları ifade etti. DEVA Partisi'ndeki tüm görevlerimden ve partiden ayrıldığımı bildirmek istiyorum. Partide bulunduğum süre içinde bana destek veren başta Sayın Ali Babacan, DEVA Partisi kurulları ve teşkilatlardaki tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Ayrıca Doğa Hakları ve Çevre Politikaları Başkanlığı'nı ve Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Başkanlığı'nı yürüttüğüm süreçte birlikte çalıştığım gönüllü tüm arkadaşlara verdikleri büyük emek için minnettarım. Parti vesilesiyle birçok kıymetli kişiyle tanıştım ve dostluklar kurdum. Bundan daha büyük bir kazanım düşünemiyorum. Sevgi ve saygılarımla, dedi. Doğan Holding Onursal Başkanı Aydın Doğan'ın iş hayatındaki en yakın arkadaşlarından geçen yıl vefat eden Anadolu Otomotiv'in kurucusu Taylan Bilgel'in kızı Yasemin Bilgel kimdir? bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara'da doğdu. Robert Kolej'de lise eğitiminden sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Duke Üniversitesi'nde ekonomi, siyaset bilimi ve tarih alanlarında lisans eğitimini tamamladı. iki bin iki yılında Yale Üniversitesi'nden uluslararası ilişkiler dalında yüksek lisans derecesini aldı. iki bin on dört yılında Chicago Üniversitesi'nden Soğuk Savaş sonrası bölgesel güç politikası teziyle siyaset biliminde doktorasını tamamladı. Uluslararası ilişkiler teorisi, bölgesel güç politikası, Türk dış politikası, medya ve siyaset üstüne dersler vermekte ve çalışmalar yapmaktadır.